Son zamlar vatandaşı nasıl etkiledi? Vatandaş konuyla ilgili nasıl bir önlem aldı? Arel Medya olarak halka sorduk.
Yani kişisel bir önlem alma şansımız yok çünkü durağan bir şey değil. Yani bu ne zaman duracak diye düşünüyoruz artık. Bir ara durmasını da bekliyoruz. O yüzden de ne zaman duracağını bilmediğimiz bir şey için de bir önlem alma şansımız da yok yani. Hele özellikle maaşla çalışan biriyseniz tamam, bir şekilde en azından zamlara istinaden zam yapılmaya çalışılıyor insanların maaşlarına. Bu güzel ama daha insanlar maaşlarını almadan zamla buluşuyorlar. Bir karşılığı kalmıyor yani.
Vallahi önlem almadık. Bize de bayağı bir sürpriz oldu. Yani bu millet ne olacak bilmiyorum. Yani verdiği 3 kuruş emekli maaşı olsun, asgari ücret olsun aldı, yani aldı çok fazla bir şey. O yüzden yani memnun değiliz zamlardan tabii ki.
Zamların gelmesi hiç iyi olmadı. Çok kötü oldu. Yani ne olur bilmiyorum. Yani düzelmesini istiyoruz.
Artık bardağı taşırdı. Son damla oldu yani, bardağı taşıran damla oldu. Artık yeter, bu kadarlık da olmaz yani. İnsanlar boğuldu, insanlarda yaşanacak bir durum kalmadı. Hele fakir fukara hiç. Ekmek oldu 8 lira oldu. Ekmeğiyle iş bitmiyor ki. En kötü bir yemek yapıyorsun 100 lira, 100 lira gidiyor. Patates yemeği 100 lira gider mi patates yemeğine? 100 lira gidiyor. Bu yaşam kalmadı ki. Ne yapacağız biz?
Bir önlem kendi çapımda bu yaşımda 18 yaşında kendi kendimi finanse etmeye çalışıyorum. Aynı şekilde şimdi benim sınav senem ve sınava çalışıyorum. Bir yandan yurt dışındaki öğrencilerin çalışarak nasıl imkanlar sunulduğunu görüyorum onlara ve kendim bir şekilde demoralize oluyorum ama bir Türk genci olduğum için kendim tekrardan moralimi yerine getirip çalışmaya devam etmem gerekiyor. Yani bu şekilde düşünüyorum.
Ben kendimce böyle bir önlem aldım, evet. Yani olabildiğince harcama yapmamaya çalışıyorum. Alabileceğim tek önlem bu. Başka da bir şey yapamıyorum. Onun haricinde aldığımız para her gün eriyor zaten. Hiçbir karşılığı yok. Çoğu kişi de dövizle işini yürütüyor bu memlekette. Yani zengin daha fazla zengin oluyor. Fakir her zamanki gibi yine fakir. Yani asgari ücreti çok öncesinden açıkladılar. Ve asgari ücreti açıkladıklarında dolar kuru 22-23'tü ve şu anda 27. Ben daha ilk asgari ücretimi almadan zaten 500 dolar üzerinde olacağını söylemişlerdi. Şu an 422 dolara falan düştü diye biliyorum. Ve daha da düşecek gibi gözüküyor. Yani haliyle ne diyebilirim ki, herkes gibi ben de kötü gidişatı kötü buluyorum.